Arkadaşlar, bugün yılbaşına özel video atıyorum. Öncelikle herkesin yılbaşı kutlu olsun arkadaşlar. Size bir ev turu attıracağım arkadaşlar. Tabii şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yılbaşına özel ben dedemin evine gittim. Şimdi size bir ev turu attırmak istiyorum arkadaşlar. Dedemi vesaire babam, babaannem göstermemi istemiyorlar arkadaşlar. O yüzden ben de sadece kuşlarımı göstereceğim. Hadi ev turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda sessiz olun. Ev turumuza başladık. Arkadaşlar, şurada benim kuşum olan görebiliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bu benim kuşum. Bir de dedemlerin kuşu var, böyle bir papağan. Nerede? Gösteremiyorum arkadaşlar. Ha, galiba gösteremiyorum. Arkadaşlar, babaannem geldi, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, ev turunu beğendiniz mi? Arkadaşlar, ben dilek olarak koronanın bitmesini dileyeceğim <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, yapacak bir şey var mı arkadaşlar? Ben bir video duraklatayım, düşüneyim. Ev turunun devamına karar verdim. Ev turunun devamında. Arkadaşlar, bu arada hastayım. Sessiz olun. Geçin geçin. Sizi görmesin kamera. Video çekiyorum. Ev vlogu çekiyorum. Neyse. Arkadaşlar, onları göstermeden burada arkadaşlar görün. Öf, neyse arkadaşlar, görün ya.
Ne istiyorsun?
İstemiyorlar ama neyse. Burada bir ofisimiz var.
Söyle bana.
Böyle meyveler, sebzeler.
Hangi bardağı istiyorsun?
Böyle bardaklarımız.
Bunu ısıtalım, ötekisini.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Sofra.
Ah,
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> O el sallayan arkadaşlar dedem. Bu video bu kadar mı olsun arkadaşlar? Bence bu kadar olsun. Hepinize bay bay. İyi yılbaşılar. Ben arkadaşlar dilek olarak bitmesini dileyeceğim. Siz ne dileyeceksiniz çok merak ediyorum. Hepinize bay bay.